Şimdi Boğaziçi'nden bir haberle devam edeceğiz. Baklan'a bağlı Boğaziçi beldesinde düzenlenen Dostluk, Dayanışma ve Bağ Bozumu şenlikleri cumartesi günü gerçekleştirildi. Şenliklerde amaçsa Boğaziçi'li olup birbirini tanımayanları tanıştırmak.
Boğaziçi, Denizli'nin Baklan ilçesine bağlı şirin bir belde. Daha önceki adı Asıçal, sonra Çalkebir yani Büyük Çal olmuş. Şimdi ise Boğaziçi olarak adlandırılıyor. Çal, kayı boyu Türkleri arasından yaygın olarak kullanılan bir terim. Yüksek yer, yaylak, mayalanmak ya da sürmek gibi anlamlar taşıyor. İşte bu şirin beldede her yıl düzenlenen Dostluk, Dayanışma ve Bağ Bozumu Festivali cumartesi günü gerçekleştirildi. Festival Feray Kara'nın sahne aldığı halk konseriyle başladı. Daha sonra ise bağ bozumu gerçekleştirildi. Festivalle ilgili bilgi veren Boğaziçi Belediye Başkanı Erdal Eski, amaçlarının bağ bozumunun yanı sıra Boğaziçi'li olup da birbirini tanımayan insanları bir araya getirmek olduğunu söyledi. Boğaziçi Belediye Başkanı Erdal Eski, Pamukkale Haber'den Fatma Türk'ün sorularını yanıtladı.
Elimizden geldiğince şey yapıyoruz. İşte yarından sonra üzümün açılışını yapacağız. Şu anda üç dört tane firmamız var gelecek olan üzüm alımı için.
Hı hı.
Hep bu bağ bozumu şenliğini bekliyorlar. İnşallah
Bugün kim sahne alacak?
bugün Feray var, Feray Kara var. Ee, bir de bir kızımız daha var, şu anda ismi aklıma gelmedi. İkisi sahne alacaklar.
Ee, peki bunun yanı sıra geçen sene yarışmalar olmuştu, ödüller verilmişti. Buna benzer aktiviteler de bu sene bizleri bekliyor mu?
Vallahi hazırlandı bir şeyler ama e, var tabii muhakkak.
Sürpriz mi olsun?
Sürpriz olsun öyle diye.
Peki sürpriz olsun diyoruz. O zaman.